Herkese merhabalar. Daha açıklama yapmayı düşünmüyordum fakat dün bir takipçime attığım yorum tutunca bugün bütün gazeteler, haberler benim elli yedi gün sonra çıktığıma dair haber basmışlar. Fakat otuz gündür dışarıdayım. Sadece otuz gün içeride kaldım. Ara duruşmada tahliye oldum. Ben, Yeşim Aydın, Taner Tanrıkulu, Mehmet Emin Gültekin yani Mek hepimiz aynı gün tahliye olduk. Fakat ben arkadaşlarımla daha çok vakit geçirmek için, ailemle vakit geçirmek için ve sosyal medyadan biraz uzak kalmak istediğim için henüz açıklama yapmayı düşünmüyordum. Çünkü dile kolay otuz gün kaldım ve çok farklı yaşamlar, çok farklı hayatlar tanıdım. Çok yordu beni. Bugüne nasipmiş. Ee, çok güzel arkadaşlıklar, çok güzel bir aile biriktirmişim. İnanılmaz <laughs> mektuplar aldım. İnanılmaz şeyler yaşadım. Hepsini zamanla size anlatmak istiyorum tabii ki. E, fakat şunu söylemek isterim. Birçok gönderimi sildim, belki farkındasınızdır. Eskisi tarzda içerikler çekmeyi düşünmüyorum. Yani şu anki düşünce tarzıma göre, yani eski takipçilerim ya da sıkı takipçilerim beni belki anlıyordur şu anda. Eskiden e, linç edilesi cringe içerikler üretirken, yani bu şekilde büyümeyi kendime yol etmişken şu an bu tarzda içerikler üretmeyi düşünmüyorum. O yüzden takipten çıkabilirsiniz. Bunu anlayışla karşılıyorum. Bir de eklemek istediğim bir şey daha var. Sonrasında tutmayacağım sizi. Yarın tekrar konuşuruz. Ee, bazı gelen yorumlar, D M'den mesajlar, e, tutuklandığım dönemde yüksek takipçilerden gelen yayınlar, e, bunların hepsi biriktirilip e, dosya kapsamına girdi. Buradan bilgisini vermek istiyorum. Çünkü eski Simge yok karşınızda. Artık e, oturup da klavye başında hakaret edebileceğiniz bir kapasitem kalmadı. E, söylemek istediklerim şu an bu kadar. Gerçekten iyi ki varsınız. Gerçekten sizi seviyorum. E, Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.